Filmin yapımcısı iyiymiş. Ne yapacak adam? İzledi, geldi bana sordu filmi ne kadara yaptınız? Çünkü filmden sonra film festivallerinde eğer iyi bir film festivali ise ve filmi yapan kişiler oraya gitmişse Q and A yapıyorlar, soru cevap. Sahnedekiler, şey seyirciler soru soruyor, bunlar cevap veriyor. Ee, bana diyecek ki ne kadara yaptım? Ben diyeceğim şu kadara yaptım. O diyecek vay bu kadara bunu mu yaptın diyecek. Ben de yapımcı olarak evet diyeceğim. Biz se- seninle iş yapalım diyecek. Şimdi benim hayal yapım yapım olarak ben burada ne hayal kurabilirim? Bir James Bond işte bilmem ne büyük firmaların yani e, Paramount, Universal bilmem nelerin B, B ekibi denilen ekipleri var. Ya diyelim ki James Bond çekecekler İstanbul'da. Bu adamları görevlendiriyorlar. Git bize orada ekip kur diye. Şimdi ben filmde ne gösterdim? İrlanda'da ekip kurduğumu gösterdim. Gittim Türkiye'de stunt ekibi, şey dublör ekibi kurduğumu gösterdim. Ee, bunları eğittiğimi gösterdim. Bilmem ne bilmem ne. Ekranda böyle çeşit çeşit şey element gösteriyorum yani ne yap ne parayla ne yapabileceğimi. Yani yapımcı olarak böyle gösteriyorsun kendini. Kendini pazarlıyorsun. Ha o gene yani şey gibi biraz o, o parayla ne yapabilir? Yapımcılık genelde para işte dedik ya. Yani ne kadar şeyli kullanabiliyorsun. Adam der ki bu kadar paraya bunu ver, yaptıysa ulan ben buna beş yüz bin dolar versem neler yapar falan. Yani gibi gibi.